Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun öğreteceğim arkadaşlar size. O oyunun İngilizcesi var. Bu, tabii ki Türkçesi de var. Pardon arkadaşlar. Ben ama ben Türkçesini şey yapıyorum arkadaşlar. Ondan söylüyorum. Bir dediğim bir diyorsun. İki diyorsun, iki diyorsun. Üç diyorsun, üç diyorsun. Dört diyorsun, dört diyorsun. Ama beş farklı. Beş bom oluyor arkadaşlar. Ondan dikkatli olacağız.
Şimdi size arabamı göstereceğim.
Altı, altı diyorsun, yedi, yedi diyorsun, sekiz, sekiz, dokuz diyorsun, dokuz, dokuz diyorsun. On da farklı arkadaşlar. On da bom diyeceksin. Ondan on, yirmi, otuz, kırk diyeceksin. Beşer beşer de sayıyorsun zaten. Onları yapıyorsunuz. Gerisini siz öğretebilirim. Arkadaşlar çok güzel yorumlar yaptım. Kendinize iyi bakın. Hmm. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum.